Arkadaşlar merakla istediğiniz ve beklediğiniz altmış günde A Y T kampı başlıyor. Ve A Y T'lerimiz artık Emrah Hoca'ya emanet. Bütün A Y T işleri Emrah'ta. Artık bu işleri Emrah halledecek. Emrah ne yapacaksın abi?
Teşekkürler hocam. Ee, ne yapacağız? altmış günde A Y T'yi bitiriyoruz. Tokatlayacağız artık. Arkadaşlar fonksiyonlarla başlıyoruz. Kitabımız çıktı. Bakın şöyle göstereyim.
Aynen. Bir de tuğla kadar ha. Kocaman oldu bu sefer.
Ee, yok hocam o kadar değil. A Y T için bu şart zaten.
Bayağı kalın.
üç yüz seksen dört sayfa altmış günde knockout ya.
üç yüz seksen dört sayfa.
Bunu bitireceğiz yani. Başka çaresi yok. Bu şekilde başlıyoruz.
Evet inşallah.
dokuz Aralık'ta arkadaşlar pazartesi günü startı veriyoruz. Hocam her hafta beş tane video gelecek.
Hı. Çok iyi.
beş tane video sadece cuma günleri, öğrencinin tatili cuma biliyorsunuz.
İki gün tatil mi? Tamam. Tamam.
Pazar günü ve cuma günü videomuz yok. Onun haricinde her gün video var arkadaşlar.
Peki. Peki ben bir şey söyleyeyim. Hocam ben aslında bir tane kamp bitirdim ya da bitirmek üzereyim.
Tabii.
Yine de buna da geleyim mi?
Tabii ki buna da gel.
Niye geleyim?
Çünkü buna <laughs> çünkü ben anlatıyorum.
<laughs> Niye geleyim? Ben yaptım zaten. <laughs> İşte bu.
Buna da gel çünkü arkadaşlar biz burada aslında temel şeyleri böyle üstünde dura dura anlatacağız. Yoğunlaşacağız, derinleştireceğiz. Biliyorsunuz A Y T'yi hocam, yani siz benden daha iyi bilirsiniz.
Estağfurullah.
Derinleşmeden A Y T'de başarı gösteremezsiniz. Yani en fazla on beş net yaparsınız derinleşmeden ama derinleştiğiniz zaman yirmi beş, otuz hatta otuz beşe kadar hatta full'e kadar çıkarsınız. Bunu söylemiş olayım özellikle.
Bir de şunu gördüm abi. İçinde bayağı ödev testi var. Arkadaşlar şimdiye kadarki en kalın kitabımız.
Evet, evet.
Dolu dolu ödev var gerçekten.
Aynen öyle. Ben şöyle yapacağız burada. Tabii üst kameramız olmadığı için ben şöyle, e, kendim özetleyeceğim. Konuyu ben anlatacağım. Arkasından testlerimiz geliyor. Bu testleri size ödev bırakacağım.
Aynen.
Sonraki derste de soracağım hocam.
Hı.
Yorumlarda yazmanızı rica edeceğim arkadaşlar. Bunu yapılmasını tabii ki bekliyorum. Yaparsan kendine <laughs> yapacaksın. Bana da değil üstelik.
Aynen. Yaparsan kendine. Zaten hep şey diyorum abi.
Aynen öyle.
Sadece izleyerek sadece fark edersin.
Evet, evet.
Öğrenemezsin. Öğrenmek istiyorsan izleyeceksin, yazacaksın ve çizeceksin.
Aynen. Kesinlikle. Aynen öyle.
O kağıtta o kalem oynayacak arkadaş.
Aynen öyle. Değmesi lazım.
Bunu yaparsan öğrenirsin. Emre Hocam sana da gerçekten A Y T'de güveniyorum. Arkadaşlar mükemmel bir hoca. Zaten tanıyanlarınız vardır. Daha önce izlemiş olanlar vardır. Çok iyi anlatacağına da inanıyorum, güveniyorum hocam.
Şimdi şöyle bir şey Şenol Hocam, sen de ben de her sene sınava giriyoruz.
Aynen.
Niye giriyoruz sınava sizce?
Neden?
yirmi sene önce sınava girmiş birisinden eğitim almayı ben istemezdim. Kimse istemez.
Vay, aynen.
Biz sınavı ölçüyoruz, sonraki seneye aktarıyoruz.
Aynen öyle.
Tecrübelerimizi sonraki seneye böyle kitaplarımıza aktarıyoruz, videolarımıza aktarıyoruz. Arkadaşlar, e, ben size videonun içerisinde bu soruya dikkat edin, bu soruyu sormuşlardı, şu yılla çıkmıştı, bu yılla çıkmıştı diye bilgiler de vereceğim. Derinleştireceğim de olayı, hiç merak etmeyin. Bu konuda, e, emin ellerdesiniz. Bunun garantisini verebilirim.
Çok iyi bir açıklama oldu.
Teşekkür ederim.
Gerçekten neden sınava girdiğimi ben de daha iyi anladım. <laughs> Güzel oldu ama hakikaten öyle ha. Canlı kalıyorsun, sıcak kalıyorsun yani.
Teşekkürler hocam.
Çok sağ olasın.
Kesinlikle aynen öyle. Rica ederim.
Arkadaşlar altmış günde A Y T matematik kampımız bu pazartesi. Yani ayın kaçı oluyor hocam?
dokuz Aralık.
dokuz Aralık'ta başlıyor. altmış gün sürecek. Bomba gibi bir kamp sizi bekliyor. Hepinizi bekliyoruz. Görüşürüz.
Görüşmek üzere.
Hazırsan başlayalım.
Çarp, böl, topla kolayca, sayıları hükmediyor Şenol Hoca. Trigonometri, polinomlar, mantık, matematikte bir uçtan bir uca.
Daha sonra şov yapacağım size.
Dert değil konuları düşünmesen, ayırmadan gözünü izleyip öğren. Anlatıyor senin için durmadan, matematik artık güvenli bölgen. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Kalemi kağıdı hiç düşürme ellerinden, öğretir her konuyu çok kolayca. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla. Sıkılıp yorulunca yetişir Şenol Hoca. Her şeyin kolayı var, öğren onunla.